Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kolay gelsin. Önümüzdeki hafta pazartesi ve cuma için inceleyeceğimiz ikinci hissemiz Türk Hava Yolları. Hisseleri incelemeden önce zorunluluğumuz olan kamu spotumuzu yapalım. Burada anlattığım herhangi bir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Ben dahil hiç kimseden gördüğünüz, izlediğiniz, duyduğunuz bir hisseye teknik ve temel analizini kendinizin yapmadığı bir hisseye işlem açmayın ve kapatmayın. Neden? Finansal sıkıntılar yaşama şansınız olabilir. Bu birinci kısımda. İkinci kısım şu: YouTube'dan abone olur, Twitter'dan takip ederseniz çok memnun olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sevgili dostlar, başlayalım. Şimdi Türk Hava Yolları'na baktığınız zaman şuradan daha net görün diye şekle bakalım. Bakın şurayı şimdilik şöyle çizeyim. Tekrar düzeltiriz. Bir tane burada oluşan desteğimiz olsun. Bir tane de bu arkadaşı alalım ve şöyle bırakalım. Şekli gördüğünüzde ne diyorsunuz? Burada bir tane alçalan kama görüntümüz var. Şöyle çizeyim. Siz de daha net görün. Sevgili dostum, alçalan kama görüntüsünde fiyatı kırmış mı? Evet, fiyatı kırmış. Üst tarafa doğru, yani onayını almış. Fiyat beklentilerimiz nedir derseniz, birinci fiyat beklentimiz hemen hemen gerçekleşmiş. Geri bir kar realizasyonu gerçekleşmiş diyebiliriz. iki yüz seksen nokta elli, kapanışta iki yüz yetmiş dokuz. İkinci fiyat beklentimiz sevgili dostum, baktığınız zaman kısada iki yüz seksen dokuz gibi bir fiyat beklentimiz var. Şimdi geçmişten gelen bir formasyonumuz var. Yani yirmi iki Kasım zirvesinden şekildeki gibi bir çizgi çizer isem, şu kısma baktığınızda Aynı şekilde buradan da çizdiğim zaman bu şekle baktığınızda da ne görüyorsunuz? Bir alçalan kama görüntüsü mevcut. Fiyat beklentisine baktığımız zaman sevgili dostum, şu kısmı şekildeki gibi şöyle çizersem ve buradan bir derinlik aldığım zaman bu derinliği ben fiyatı kırdığı yere şekildeki gibi koyarsam neyi görüyorum? Bir tane daha bir fiyat beklentisinin oluştuğunu görüyorum. Bu fiyat beklentimiz neymiş? iki yüz doksan sekiz nokta elli. Şimdi şurayı da sileyim. Daha güzel dursun. Bir alçalan kamamız var. Alçalan kamamızı kırmış. Formasyon onayını almış. Şekildeki gibi. Şuradaki mumlara bakarsanız. Hatta birinci fiyat beklentisine gelmiş. iki yüz seksen nokta elliye hemen hemen gelmiş. Tekrar bir kar realizasyonu gerçekleşmiş. iki yüz yetmiş dokuz nokta yirmi beşe geri çekilmiş. Buradan sonra beklenti ne olur? Buradan sonra beklenti ne olur derseniz iki yüz seksen dokuz nokta yetmiş beş birinci beklentimiz, ikinci beklentimiz de iki yüz doksan sekiz nokta elli. Tabi bunlar benim hayal dünyam. Biliyorsunuz ki teknik analizdeki çizgilerin her biri psikolojik çizgilerdir. Sınırları belirler. Yani ben şu çizdiğim desteğin altına düşerse satarım. Bu çizdiğim direncin üstüne çıkarsa alırım veya tam tersi gibi ifadeler içeren psikolojik çizgilerdir bunlar. Benim veya bir başkasının anlattığı, yorumladığı hisselere direkt ne yapmıyorsunuz? İşlem açıp kapatmıyorsunuz. Kendi analizinizi kendiniz yapıyorsunuz. Neden sorusunun cevabı çok basit: finansal sıkıntılar yaşamamak için. Buradaki kısmı temizleyelim. Ben bu hayal dünyamın daha gerçekçi olabilmesi için indikatörlere bakıyordum. Bu baktığım indikatörlerden ilki neydi? Üstel hareketli ortalamaydı. Açalım. Üstel hareketli ortalamaları açtığımda dört saatlik zaman periyodunda sevgili dostum, mavi çizgi benim için üstel hareketli ortalama yani E M A dokuzu temsil ediyordu. Sarı çizgi benim için üstel hareketli ortalama yani E M A yirmi biri temsil ediyordu. Kitaplarda ne yazıyor? Diyor ki kısa periyotlu olan üstel hareketli ortalama, uzun periyotlu olan üstel hareketli ortalamayı, yani grafikte E M A dokuz, E M A yirmi biri aşağıdan yukarı doğru keser ise bu bizim için bir al sinyalidir. Kesişim gerçekleşmek üzere mi? Evet, gerçekleşmek üzere. Tabiri caizse E M A dokuz ve E M A yirmi bir öpüşmüş durumda. Şimdi bu işin doğru olup olmadığını geçmiş zaman periyotlarında test edelim. Bakın mavi çizgi, yani E M A dokuz, E M A yirmi biri aşağıdan yukarı doğru dört Ocak itibariyle kesmiş. Yani kitaplarda yazan ifadeyle bize al sinyalini vermiş. iki yüz otuz iki nokta altıdan al demiş. Nereye kadar al demiş? Bakın arkadaşım iki yüz doksan dört fiyatına kadar hemen hemen al demiş. Yani o zaman kitaplarda yazan ifade harfiyen doğruymuş. Şimdi üstel hareketli ortalamaları kaldıralım. Hatta önce ekranımızı temizleyelim. Üstel hareketli ortalamaları kaldırdıktan sonra sevgili dostum neye bakıyordum? R S I ve M A C D indikatörlerine bakıyordum. Beraber bakalım. R S I indikatörü için biz kitaplarda ne öğrendik? Şöyle bir ifade yazıyordu. R S I indikatörü otuz ile yetmiş arasında olsun. Hatta R S I indikatörü elliden büyük olsun ki biz alım yönlü işlemlerin artık fazlalaştığını bilelim. Şimdi burada R S I'mızın değerine baktığımız zaman dört saatlik değerde elli altı gibi bir değer. O zaman kitaplarda yazan ifadeyle alım yönlü işlemlerin arttığını görüyoruz. R S I'dan sonra neye bakıyorduk arkadaşlar? M A C D indikatörüne açalım. M A C D indikatörünü açtığınızda iki tane çizgi karşılıyor sizi. Bir tanesi level çizgisi, diğeri sinyal çizgisi. Level çizgisi mavi, sinyal çizgisi turuncu ile gösterilmiş burada. Aynı E M A dokuz, E M A yirmi birdeki mantık. Şimdi kitaplarda diyor ki level çizgisi sinyal çizgisini aşağıdan yukarı doğru keser ise, yani mavi çizgi turuncu çizgiyi aşağıdan yukarı doğru kestiği an bizim için bu bir al sinyalidir. Peki bunu ne zaman vermiş bize? Bakıyoruz arkadaşım, yedi Mart tarihiyle al demiş. Bu al demiş de biz bir de bunu kontrol edelim. Ne kadar doğruymuş? En yakın tarihe bakalım. Evet, burada bir kesişim mevcut. Hangi tarih? yirmi sekiz Aralık'ta bir kesişim mevcut. Al sinyalini vermiş yirmi sekiz Aralık'ta, gördüğünüz üzere bir alım yönlü yükselen bir trend başlamış. Şimdi neye baktık? Önce hissemizdeki formasyonlara baktık. Formasyonların hedef fiyat beklentilerini belirledik. Sonra üstel hareketli ortalama dokuz ve yirmi birin kesişimine baktık. Sonra R S I'nin değerine baktık. Sonra M A C D'nin değerine baktık. Şimdi sevgili dostum, buraya kadar dinlediğin için teşekkür ediyorum. Tekrarlıyorum, herhangi bir yatırım yapar iken finansal zarara uğramaman için en azından zarar ediyorsan da kendi analizin doğrultusunda zarar et. İkinci kısım, tekrardan YouTube'dan abone olmanı, Twitter'dan takip etmeni rica ediyorum. Dinlediğin, izlediğin için tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet ol.